Gençler, yirmi dokuzuncu testimizin beşinci sorusu bir yardımcı düşünce sorusu. Hangisine değinilmemiştir diyor bize. Şıklarla gidiyorduk hatırlarsanız. A şıkkına bakıyorum. Üniversitelerin öğrencilerine iyi bir eğitim veremediğine. Şimdi şöyle bir göz atıyorum. Siz de benimle beraber göz atın. Üniversiteyi üstün başarıyla bitiren gençler falan diyor. Göz attım. Ama ben böyle bir şey göremedim. Bunu bir attım. Bir dursun orada. Daha doğrusu şöyle yapalım. Cevap olabilir diye. Sınavlara hazırlanan gençlerin hayata hazırlanamadığına değinilmiş mi? Bakın ilk cümle. Gençlik hayata değil sınava hazırlanıyor. Yani bu çıkarılabilir. Üniversitede başarılı olan gençlerin iş hayatında genellikle başarılı olamadığına. Üniversiteyi üstün başarıyla bitiren gençler genellikle iş hayatında hayal kırıklıkları yaşıyor ve yaşatıyorlar. Yani başarılı değiller üniversitede başarılı olmalarına rağmen. İşverenlerin mezun öğrencilerden memnun olmadıklarına. Bakın ne yazıyor burada. İş yerleri ne yazık ki mezun profilinden memnun değil. Demek ki işverenler de memnun değil. O zaman bu da çıkarılabilir. Firmaların gençlerden beklentisiyle gençlerde olan vasfın uyuşmadığına. Bakın. Hayatın istediği becerilerle sınavın istediği beceriler birbirinden o kadar uzak ki. Şimdi okulda öğrendiklerinizle hayatta öğrenmeniz, bilmeniz gerekenler aynı değil, birbirini tutmuyor diyor. Zaten bu yüzden üniversiteyi üstün başarıyla bitirseler bile iş hayatında hayal kırıklığı yaratıyorlar ve e, işverenler onlardan mezun, e, memnun değiller değil mi? Mezun gençlerden. E demek ki ben E'yi de çıkarabilirim buradan. İlk düşündüğüm şey doğruymuş. Cevabımız Adana'ymış.